Merhaba arkadaşlar. Bugün N on birden aldığımız saati sizlerle beraber güzelce inceleyeceğiz. Bakalım yorumlarda yazdığı gibi var mı? Hadi videomuza geçelim.
Merhaba arkadaşlar, Ömer dediği gibi e, saatimizi inceleyelim. Öncelikle size diyeyim, yurt içi kargodan geldi abiler, ablalar. Dükkandan, e, bu dükkandan çok e, razıyım. Allah razı olsun. Kardeşim dün sipariş ettik. Yarım saatten sonra hiç yarım saat olar olmaz yani yarım saate verdiler kargoya. E, dün ya, e, deməli öğlen kargoya verdiler. Bugün saat e, on iki buçukta buradaydı kardeşler. Bakın. Surat e, yurt içi kargo değil mi? Yurt içi kargoyla her zaman ben kavgalaşıyordum. Şimdi kardeşim yurt içi kargo ya anında getiriyor. Jet yani. Ben e, kargo bölümüne çok teşekkür ederim. Saatimizi çok güzel e, dükkana, gene dükkana da teşekkür ederim. Saati güzelce poşetlemişler. Yani her şey on numara. Şimdi saatimize geçelim, bir bakalım ne diyor. Saat öncelikle diyelim arkadaşlar Çin malıdır. Ee, şöyle.
Bu arada şöyle gösterelim özelliklerini.
Önce neden başlayacak arkadaşlar? Ee, şeyinden, ürün ölçülerinden. Ömer ürün ölçüye geçelim abi.
Peki hemen başlayalım.
Yani milleti yormadan. Şöyle bir kılavuzu var arkadaşlar. Bakalım kılavuzu hangi dilde? Çin ve İngiliz. Çince, İngilizce bilmiyorsunuzsa arkadaşlar kurcalayarak aynen öğreneceksiniz.
Kurcalayarak öğrenebilirsiniz.
Şimdi saat şöyle geldi bize. Böyle bir şeyin içinde geldi. Çok güzel. Ee, ben önceden sizi yormamak için pilleri koydum. Bu arada piller çok eski. O yüzden e, saat biraz <clears throat> e, nasıl diyeyim size şey yani güzel göstermiyor. Şöyle led ışığı var. Çok güzeldir arkadaşlar.
Bu arada bu sensörlü arkadaşlar, L E D ışık.
<clears throat> Aynen. Üstünde sensörü var arkadaşlar. Bakın buradan ışığı geçireyim hemen. Bakın arkadaşlar, akşam olunca aha, yavaştan yavaştan ışığı yanıyor.
Aynen, karanlıklaştığında arkadaşlar direkt ışığı veriyormuş.
Aynen. Karanlık ol. Tam karanlık oldu mu böyle oluyor. Şimdi arkadaşlar ölçülerine geçelim.
İyiymiş.
Ee, yani jet olarak geçelim sizi yormadan. dört üç diyor. Bakalım dört üç mü?
Bu arada özelliklerini de görünce şöyle.
Aynen. Evet Ömer göster bunu da.
Tamam.
Evet burası e, dört üç değil de dört sekiz. dört üç değil dört sekiz. Sonra e, on beş bir diyor arkadaşlar. Ömer on beş bir değil on üç buçuktur. Bak göster millete.
Ha, oradan.
on üç buçuktur. Yani bak orada on beşi de göster Ömer. Bu on beş olduğu burada on üç buçuktur. Şimdi bu da yedi nokta yedi demiş abiler ablalar.
Şimdi yedi nokta yedi demiş. Ona da bir bakalım.
yedi nokta yedi demiş. Ee, evet. Bir tek burada doğru olan yedi nokta yedidir. Ama bu üstündeki bu nedir, ne, bunun ismi nedir? Bunu hesaba, hesaba katsak sekizdir.
Klima.
Şöyle diyelim. Hesaba katmasak ya aynen yedi tam onda yedidir. yedi nokta yedidir. Ama hesaba katmasak sekizdir arkadaşlar. Ölçülerini dedim size. Ölçülerinde hata var. Bayağı hatalar var. Ee, şey derecesi var. Celsius derecesi var. Şimdi otuz derecedir. Ee, hele Hele klima çalıştığı için otuz derecedir.
Biraz daha sağa yaklaştırabilir misin?
Klima çalışmasa malum Kuşadası çok sıcaktır.
Yani yanarız arkadaşlar.
Ee, saatini kurdum. Alarmı var. Şimdi alarmın da e, sesini dinleyeceğiz. Şimdi burada şeyleri göstereyim arkadaşlar. Ee, mesela şöyle diyelim. Burada, burada da hepsi İngilizce yazıyor. Yani kurcalayarak öğreneceksiniz. Ee, yirmi, on iki saatten yirmi dört saate geçit. Sensörün e, kapatılması, açılması. Yani istiyorsansa karanlık olunca ışık yanmasın, bedava şey gitmesin, e, pillerin zayıflamasın. Bunu kapatıyorsun. Şimdi arkadaşlar sesini dinleyelim.
Alarmını duyuyorsunuz şu an.
Gittikçe hızlanıyor. Bir bakalım nereye kadar hızlanacak Ömer. Aha. Daha da hızlanıyor.
Sonu buymuş sanırım.
Evet arkadaşlar, yani duyuyorsunuz değil mi? Ben buna mesela uyanırım. Aha, daha da hararet yaptı.
Aynen. Buna ben uyanırım artık yani.
<laughs> Aynen, daha da hararet yaptı. Ya bence buna herkes uyanır. Çünkü ya insan uykuda olunca saatte
Sinirleniyor arkadaşlar. Sen kim oluyorsun diyor. Uyandırıyor.
mesela buna ben uyanırım.
Yani.
Abiler, ablalar, bana kalırsa e, saat on üstünden on. Biz mavi rengini sipariş ettik. Burada renkler var Ömer, göster.
Ha aynen arkadaşlar. Burada çeşitli renkleri var.
Mesela yazıyor mavi, siyah, pembe, yeşil.
Siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz.
Yani renkler de var. Ben saatten çok memnunum. Ee, burada bakın yazıyor ne var ne yok. Biz şimdi buna on üstünden on üstünden on neye göre?
Ha,
Saatte çok güzeldir. Ee, kargosu jet. Dükkan, e, bayıldım dükkana. Yani buradaki ölçüler de bana mesela önemli değil yani. Ha iki santim, ha bir santim, yani bana yani önemli değil.
yani saat sonuçta.
Bana bunun saati olmalı lazım. Yani bir santimden iki santimden büyük bir şey değil.
Görüntüsü de havalıymış yani bu arada.
Ee, görüntüsü de çok havalı yani. Mesela şöyle diyelim. Bir e, ofise mi, bir dükkana mı, bir eve mi koydun?
Ha yakışır yani.
Abi çok güzel. Ben de maviyi neden seçtim? Çünkü bizim Türkçülüğümüzün remzisidir. O yüzden e, seçtim maviyi. Hem de maviyi çok severim.
Ben de arkadaşlar yani mavi güzeldir.
E, evet. Yani hem de Türkçülüğümüzün remzisi de ona göre. Burada da yazılmış ne var ne yok abiler, ablalar. Her şeye on üstünden on, dükkana da çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar babamı uğurladık. Şimdi benim puanlamamı geçelim. Ben mağazaya zaten on üzerinden on veriyorum. Harika. Saate geçersek saat de mükemmel. Ben buna da on üzerinden on veririm yani. Ee, bir de yurt içi kargoya da çok teşekkür ederiz arkadaşlar. O da çok hızlı bir servis yaptı bizim için.
Evet, baksanıza Ömer, bu mesela şuraya koy, bir güzelliktir yani.
Yurt içi kargoya da on üzerinden on. Yani çok güzel yakıştı.
Baksanıza.
Masalara yakışır, yatağınızın yanına yakışır.
Yani. Yani.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar.